Sayın Genel Başkanımızın acil bir işi çıkması nedeniyle Sayın Genel Başkanımız <clears throat> adına Genel Başkan Vekili sıfatıyla basın toplantısında basınla bir arada bulunmak benim tarafımdan gerçekleştirilecektir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Saadet'te sıcak gelişme. Temel Karamollaoğlu'ndan flaş karar. Saadet Partisi'nde bir dönem sona eriyor. Temel Karamollaoğlu'nun Saadet Partisi Genel Başkanlığı'nı bırakma kararı aldığı iddia edildi. 2016 yılında gerçekleştirilen 6. olan kongrede Saadet Partisi Genel Başkanlığı görevine getirilen Temel Karamollaoğlu'nun genel başkanlığı bırakma kararı aldığı öğrenildi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu gündemdeki konuların değerlendirildiği haftalık basın toplantısına da çıkmadı. Sürpriz bir şekilde Genel Başkan Vekilliğine atanan Sabri Tekir kameraların karşısına geçti.
Sayın Genel Başkanımızın acil bir işi çıkması nedeniyle Sayın Genel Başkanımız <clears throat> adına Genel Başkan Vekili sıfatıyla basın toplantısında basınla bir arada bulunmak benim tarafımdan gerçekleştirilecektir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Olağan kongre yıl sonuna doğru yapılacak. Dikkat çeken gelişmelerden biri de parti tarihinde ilk kez genel başkan vekili atanması oldu. Saadet Partisi'nde yeni genel başkanın seçileceği olağan kongrenin yıl sonuna doğru gerçekleştirilmesi bekleniyor. Kongrede mevcut genel başkan Temel Karamollaoğlu'nun ise aday olmayacağı konuşuluyor. Yeni parti yönetiminin HDP'nin desteklediği CHP ve İyi Parti'nin yer aldığı Millet İttifakı'nda olmayacağı iddia edildi. Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk, geçtiğimiz günlerde yönetim değişikliği için harekete geçmişti. Oğuzhan Asiltürk kendi gözetiminde bir liste hazırlayıp kongre başkanlığına sunacaklarını ifade ederek Erbakan hocamızdan sonra Saadet Partisi'nde görev yapan kardeşlerimiz sadece iktidarı tenkit etmekle yetindiler. Böyle olunca ahlaki ve manevi değerleri savunduğu için Saadet Partisi'ni destekleyenlerin desteği azaldı. Bu destek azaldığından dolayı bir önceki seçimde milletvekili çıkaracak kadar oy aldığımız illerde seçim işbirliği dolayısıyla baraj uygulanmadığı halde aynı oyu alamadığımız için milletvekili çıkaramadık demişti. Asiltürk, güçlü bir Saadet Partisi teşkilatı oluşturmak ve gençleri milli görüşe kazandırmak için benim gözetimimde geniş istişarelerle bir liste hazırlanacak ve kongre başkanlığına sunulacak ifadelerine yer vermişti. ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.